Şimdi öncelikle şuradaki tarihi S M R'nin üzerinde yazan tarihi, başlangıç tarihi, hareket tarihi olarak buraya giriyoruz.
Tamam.
İstanbul malın teslim alındığı yer.
Tamam.
Şurası. Burayı da baz alabilirsin. Malın teslim alındığı yer. Yani burası bazen farklı yer olabiliyor ama biz İstanbul Çatalca olarak baz alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Malın gideceği yer, malın teslim edeceği yer demektir. Çek, Mikalov olarak baz alıyoruz ve buraya da Türkiye'den Çek'e gittiğini buraya belirtiyoruz.
Hı hı. Evet.
Üçüncü sütuna.
Hı hı.
Daha sonra yan tarafına dorse plakası, çekici plakası olarak yazıyoruz.
Te- şeyler bunlar ne zaman değişiyordu? Her kapıdan geçtiğinde mi değişiyor?
Hayır, bunlar her kapıdan, bunlar sabit.
Sabit mi? Tamam, onlar sabit.
Sefer boyunca, yani yurt dışına Çek'e gidip Çek'ten dönüp Türkiye'ye gelene kadar burası sabit. Burası sabit.
Hı hı.
Sadece bunlar yer değişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun harici burası değişiyor. Boşaltma yaptıktan sonra gidene kadar, Çek'e gidene kadar burası sabit kalıyor ama.
Tamam.
Geliyoruz buraya. Buradaki kilogram dediği olay şurada S M R'de bazen tek S M R olur. Şurada kilogramı yazar, onu yazarsın. Eğer birkaç tane farklı S M R varsa toplarsın kilolarını. iki bin dokuz yüz, işte kırk dokuz, dört yüz otuz beş kiloları toplarsın.
Hı hı. Hı hı.
Şurada örnekteki gibi şöyle alt alta yazarsın veya hesap makinesiyle hepsini toplarsın.
Tamam.
Total sekiz bin yedi yüz geldi, örnek veriyorum. Buraya kilosunu boşaltma adresine kadar aynı devam edecek şekilde yazarsın.
Hı hı. Tamam.
Yan tarafına da buradan dorseni alıp çıkarken yaptığın başlangıç kilometren kaçsa buraya onu yazıyorsun.
Dorseyi aldığın andan itibaren başla.
Dorseyi aldığın anda başlar burası.
Tamam.
Bir alt satırına da Kapıkule'ye geldiğin zaman Türk tescilinin orada evrakları tescile vermeden olan kilometreni yazacaksın buraya.
Hı hı.
Tescile evraklarını vermeden hemen kilometreni yazıyorsun. Tescile evraklarını veriyorsun. Onlar da kaşe vuruyorlar, sisteme giriyorlar. Devam ediyorsun. Bir alt satırına da buraya yazdıklarının aynısını hemen bir alt satırına yazıyorsun. Kilometre dahil olmak üzere.
Hı hı.
Sadece buraya Kapıkule değil, Kaptan Androv olarak yazıyorsun. O şekilde kapılarda devam ediyorsun.
Kapılarda değişiklik gösterdikçe yapıyorsun.
Aynen. Sadece kapıların isimleri değişiyor. Kilometreleri kapıdan kapıya yazmış oluyorsun.
Tamam. Bir de şey örneği gösterelim. Sen şey demiştin ya mesela, bu neymiş? Şuradaki kilometreyle buradakini hemen baz alabilirsin.
Evet. Çünkü ka- kapıdan geçişte şöyle göstereyim buradan. Vidin kapıda kaç kilometreymiş? beş bin beş yüz dört bin altmış sekiz kilometreymiş.
Hı
Vidin'de Vidin'in geçişi Kalafat kapıdır. Romanya zaten yan yana onlar, e, kulübeleri.
hı. Tamam.
Hemen altına da aynı kilometre, üsttekinin aynı kilometresi yazıp sadece Kalafat diye yazıyor. Vidin değil, Kalafat diye yazıyor. Bak üstteki satır, evet.
Çünkü kapı değişikliği yapıldı.
Üstteki satır aynı, birebir aynısı, kilometre aynı, sadece şurada vidin yerine kalafat yazılmış.
Anladım.
Buraya da kalafat yazıyorsun. Ondan sonra oradaki memura verip ona onaylatıyorsun. O kadar.
Geçiş karnesi böyle bir şey.
Evet, geçiş karnesi basit, rahat bir şey.
Karayolu karnesi arkadaşlar, Allah'ın izniyle yapacağız.